Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir siteden bahsetmek istiyorum. Golvar nokta com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. beş Nisan tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Türkiye-Ermenistan maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İspanyol haber sitelerine göre Real Madrid, Juventus'un İtalyan yıldızı Federico Chiesa'yı transfer etmek istiyor. Gelecek sezon büyük bir yapılanmaya gidecek olan Juventus, Federico Chiesa ile yollarını ayırmayı planlıyor. Eflatun Beyazlı ekibinde hücum hattını daha da genişletmek adına Chiesa'yı takıma kazandırmak istediği aktarıldı. Real Madrid'in başarılı kanat oyuncusu için altmış milyon euroyu gözden çıkardığı da belirtildi. yirmi beş yaşındaki başarılı oyuncu yaşadığı sakatlık sıkıntısı nedeniyle bu sezon on yedi maçta iki gol dört asiste imza atabildi. İngiliz devi Chelsea sezon sonu için flash bir transfer gerçekleştirmek istiyor. Büyük yatırım yapan İngiliz devinin son olarak Neymar'ı transfer etmek istediği belirtildi. Paris'in Salah'ı transfer etme isteği üzerine Neymar'ın takımdan ayrılması bekleniyor. Chelsea'nin de sambacı yıldız için yüz yirmi milyon euroyu gözden çıkardığı ve Neymar'ı takıma kazandırmak istediği belirtildi. Yıldız oyuncunun da kariyerinde İngiltere'de forma giymeye çok sıcak baktığı aktarıldı. Mavilerin yaz aylarında Neymar'ı takıma kazandırabilmek adına çok büyük uğraş vereceği de belirtildi. Barcelona'da hedef N'Golo Kante. Kulübü Chelsea ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Kante henüz yeni bir sözleşmeye imza atmadı. Orta sahaya dinamo bir oyuncu arayan Xavi'nin Kante transferini yönetimden istediği belirtildi. Oyuncunun sakatlık durumunu yakından takip eden Katalan ekibinin Kante'yi bedelsiz olarak transfer edebileceği belirtiliyor. İngiliz haber siteleri de Kante'nin artık Chelsea'den ayrılmak istediğini vurgularken Barça'nın bu transfer için en iddialı takım olduğunu aktarıyor. Sezon sonuyla beraber N'Golo Kante Barcelona forması giyebilir. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. İspanya'da yayın yapan El Golazo de Gol televizyonunun haberine göre Maxi Gomez'i La Liga ekiplerinden Celta Vigo istiyor. Uruguaylı golcü için teklif edilen miktar ise beş milyon euro. Trabzonspor'un bu teklife ne cevap vereceği ise henüz netlik kazanmış durumda değil. Uruguaylı golcü oyuncu bu sezon Trabzonspor formasıyla tüm kulvarlarda yirmi beş maçta altı gol beş asistlik bir performans gösterdi. Yıllık üç milyon euro kazanan Maxi Gomez için gelen teklifin kabul edilebileceği de belirtiliyor. Fırtına gelecek sezon için maliyet düşürebilir.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın gündemine gelen isim sezon başında Yunan ekibi Olympiakos'a transfer olan James Rodriguez. Fotomaç'ın haberine göre siyah beyazlı kurmaylar Yunan ekibiyle sezon başında anlaşıp sadece bir yıllık sözleşme imzalayan ve sezon sonunda boşa çıkacak olan Kolombiyalı orta saha ile temasa geçilmesi önerisinde bulundu. Olympiakos'a bedelsiz olarak gelen James'ten aynı şartlarda anlaşmaya varılması masaya yatırıldı. Oyuncuya teklif edilecek rakam için çalışma başlatılması karar alınırken menajerlik şirketinden de randevu tarihi alınması onaylandı. Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş'in göreve gelir gelmez Valentin Rosier'e soğuk baktığı belirtilmişti. Tecrübeli oyuncunun sezon sonunda takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. yirmi altı yaşındaki savunma oyuncusuna Fransa Lig bir ekiplerinden Reims'ın talip olduğu öğrenildi. Fransız kulübünün sezon sonunda siyah beyazlı ekibin kapısını çalacağı ve transfer görüşmelerine başlayacağı iddia edildi. Fransız temsilcisi Valentin Rosier için dört buçuk milyon euroyu da gözden çıkardı. Beşiktaş'ın ise oyuncusu için en az beş milyon euro istediği kaydedildi. Kartal'da Muleka yerine hedefte Kasper Dolberg bulunuyor. Sezon başında da transferi gündeme gelen ancak gerçekleşmeyen bir seksen yedilik forvet Hoffenheim'da kiralık olarak forma giyiyor. Bonservisi Fransız ekibi Nice'de bulunan Dolberg için sezon sonunda girişim olacak. Siyah beyazlı ekibin golcü oyuncu için öncelikle kiralama teklifinde bulunması bekleniyor. Kartal anlaşma sağlayabilirse bu sözleşmeye satın alma opsiyonu koymak da istiyor. Bu sezon Almanya'da Hoffenheim formasıyla dokuz maça çıkan Dolberg bir gole de imzasını attı. Sırada Fenerbahçe var. Foto maçın haberine göre Roma ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi dokuz yaşındaki Belotti ile yeniden temasa geçilme kararı alındı. Yaz döneminde Fenerbahçe'ye transferi için sürprizler olabilir diyerek açık kapı bırakan Belotti'yi bonservis bedeli ödemeden kadroya katmak isteyen Sarı lacivertli kurmayların teklif hazırlığını bir ay içinde tamamlayıp İtalyan forvetle temasa geçmeyi düşündüğü belirtildi. Sarı lacivertli ekibin bonuslarla beraber Belotti için dört milyon euroluk bir yıllık ücret teklif etmeyi planladığı da aktarıldı. Forvet konusunda bir diğer aday ise Premier Lig'de Manchester United forması giyen Anthony Martial oldu. Bu sezon İngiliz ekibinde yeteri kadar forma şansı bulamayan yirmi yedi yaşındaki Fransız golcü için de rakam hazırlığı yapılacağı ve sezon sonu bitimiyle Manchester ekibiyle masaya oturulacağı kaydedildi. Sözleşmesinde son bir yıla girecek olan bir seksen bir boyundaki forvetin makul bir rakama bitirilmeye çalışacağı ifade ediliyor. Yıldız golcünün de daha fazla forma giyebilmek adına İngiltere'den ayrılmak istemesi Fenerbahçe'nin elini güçlendiriyor. Hızı ve dikine oyunuyla göz dolduran Osayi Samuel uzun süredir Avrupa kulüplerinin yakın takibinde. Özellikle İngiltere Premier Lig ekipleri başarılı oyuncuyu göz hapsinde tutuyor. Premier Lig temsilcisi Brentford önümüzdeki sezon yapılanmasında Osayi'ye de yer vermek istiyor. Bu doğrultuda hazırlıklarını yapan aday ekibi Fenerbahçe'nin kapısını yüklü bir teklifle çalmayı planlıyor. Akşamın haberine göre Premier Lig ekibinin başarılı oyuncu için on iki milyon euroyu gözden çıkardığı aktarıldı. Sarı lacivertli ekibin de bu teklifi kabul etmesi bekleniyor.
Fenerbahçe'nin hücum hattında ikinci planda kalan Emre Mor'a Avrupa'dan ilgi var. Son dönemde Jesus'un sonradan oyuna dahil ettiği yetenekli kanat bireysel performansıyla dikkatleri çekti. Akşamın haberine göre Avrupa ekipleri Beşiktaş maçında Emre'yi takip edecekler. Alanyaspor deplasmanında da oyuna sonradan dahil olan Emre Mor mükemmel bir gole imza atmış ve üç puanı takımı adına perçinlemişti. İlk olarak oyuncuyu kiralamayı düşünen İtalyan ekibi Bologna sözleşmeye satın alma opsiyonunu da ekletecek ve Emre'nin performansına göre nihai kararını verecek. Son olarak Galatasaray, haberlere göre sezon sonunda hücum hattını daha da güçlendirmek isteyen Galatasaray, Alexis Sanchez defterini yeniden açtı. Cimbom daha önce de gündeme gelen Marsilya'nın golcüsünü bir kez daha yakın markaja aldı. Sanchez'le ilgili haberde Galatasaray'ın tecrübeli futbolcuyu transfer etmeyi çok istediği belirtildi. Bu sezon ligde yirmi beş maçta on iki gol atan Sanchez'in yeni adresi Galatasaray olabilir. Şilili oyuncunun güncel piyasa değeri ise dört buçuk milyon euro olarak gözüküyor. Sarı kırmızılı ekibin yaz aylarında bu transferi bitirebileceğinin de altı çizildi. Takvimin haberine göre Cimbom, İskoçya'da Glasgow Rangers forması giyen Alfredo Morelos'u kadrosuna katmak istiyor. İskoç ekibiyle sözleşmesi sezon sonunda bitecek Kolombiyalı golcünün menajeriyle de temasa geçildi. yirmi altı yaşındaki golcünün transferiyle ilgili önümüzdeki haftalarda yeni bir görüşme daha yapılması ve yol haritasının çizilmesi planlanıyor. İki ayağını da kullanabilen Morelos, santrafor mevkisinin dışında sağ açık ve sol açık mevkilerinde de forma giyebiliyor. Morelos bu sezon otuz sekiz maçta on gol altı asiste imzasını attı. Habere göre Galatasaray, Icardi'yi renklerine bağlayamaması halinde rotasını bonservisi elinde olacak olan Moussa Dembele'ye kıracak. Cimbom'un Fransız yıldızı yakından takip ettiği ve dirsek temasında olduğu aktarılırken transferde ise üç zorlu rakibin olduğu belirtildi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Aston Villa ve Southampton'ın da yirmi altı yaşındaki oyuncuyu istediği ifade edildi. Gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'nde yer almak isteyen ve ligde ikinci sırada bulunan Marsilya'nın oyuncu için Galatasaray'ın en ciddi rakibi olduğu da belirtildi. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.